Bu aralar sakallara çok bakıyorum, inceliyorum falan.
Ya şöyle şu sa- ama sakalın yakıştığını söylüyor bir takım e, izleyicilerimiz. Hakikaten iyi durmuş diyor sakal şeyde.
Hanım bıraktırdı işte, ben dedim deneyelim bakalım.
Buna ben cevap vereyim onun yerine şu soruya.
Tabii.
Şöyle bakıyor. Aynaya bakıyor bakıyor. Bu kadar yakışıklı olmaya ne şey vardı? Şerefsiz diyor kendi kendine.
Ya illa o sona da bir, bir
Şerefsiz diyorum.
Kendi kendine.
şey yapıştırıyor yani.
Şerefsiz diyorum.
Gökmen dayanamadı, yine geldi devreye girdi.
Ya Gökmen abinin e, Gökmen abinin hayırlı saatlerine girdik.
Ya adam benim için konuşuyor ve beni şerefsiz yapıyor. Ben böyle bir şey görmedim.
Meyvenin yassı hali.
E, ten, tenis, tenis, sil, te, hmm,
Ne olabilir? Süre.
tekstil,
Pestil çok güzel geçtik. Araba estetik ameliyatı.
modif.
Jetski yoksa atski var diyen yurdum insanı bakın nasıl eğleniyor. Jetski yoksa atski var diyen yurdum insanı bakın nasıl eğleniyor.
Nişantaşı'ndayız. Seren Serengil önden kaçıyor.
Hadi iyi geceler Demet. Bu araba... Bye.
Demet Akalın'sa telaşta.
Sen beni bu elbiseyle bir arabaya oturttursan önce. <laughs> En şey seni gördüm. <laughs> Aklı başında.
Göğsünde beliren kitleler kanser söylentilerine yol açmıştı.
Ay ağrım vardı. Gittim bir şey çıkmadı Allah korusun yani.
Çok korkmuş.
Ama orada hastanede tabii üç saat. Benim ömrümden bir on yıl gitti yani.
Arabaya geçiyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Aynı gece Harbiye'de bir başka mekan.
Teşekkür ederim. Mersi.
Keyfi yerinde.
Çocuklar reklam paralarını yiyoruz. Ne yapalım? <laughs> Vallahi.
O kadar çok kazandım canım.
Şimdi dikkat, şakayla karışık da olsa çok ağır bir küfür çıkacak ağzından.
Para var, huzur yok.
Olacak iş değil.
Para var, huzur yok.
Fena çuvalladığının farkında.
Ne, ne kazığı attı? Böyle hiç isim vermeden kabaca anlatsana. Nasıl, nasıl bir kazık yedin?
Ay isimlerini vermem yani zaten.
Olsun.
Ağzıma almıyorum.
O kendi o kadar sen bayağı sert bir kazık yemişsin ya.
O
Ne oldu, ne yaptı?
Sormayın. Ya ben aslında arkadaşlık kavramına çok önem veren bir insanım. Dım daha doğrusu.
O günden sonra ne oldu?
O günden sonra yani yıllarca e, birçok şeyini paylaştığım insanlar.
Gün geliyor seni sırtından bıçaklıyorlar.
Kişisel çıkar ortaya çıktığı zaman evet. Yani hani bir insana on kez verirsin. Olmaz. <laughs> Sonra sonra bir kez vermezsin.
Gel başka kelimelerle anlatalım bu hikayeyi.
Yani şöyle diyeyim, bir insanı on kere
Para divulgar o oficial da grandeza do porte desses dois setores extremamente importantes para a economia regional. A estimativa é que existam duzentos e quarenta empresas de
İç kurusu nasıl da oturdu değil mi? Kısa bir aramız var, bizden ayrılmayın.
Yedi tane yeni kızımız daha var.
Demet, yirmi yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. dört yaşında bir kızım var.
Ana!
Ama bekarım.
<laughs> dört yaşında kızınız var, Allah bağışlasın. Yaş kaç?
Sağ olun. yirmi yaşındayım.
Çocuk evlatlık mı ne?
Erken evlendim.
Korkmadın mı?
Korktum.
Gerçekten kocanı görünce böyle korkmadın mı ilk?
<laughs> Yani oyuncak gibi geldi bana, çocuk gibi.
He?
Bayağı tehlikeli bir oyuncak olsun.
Yani evlilik oyuncak gibi geldi.
Elini alıp oynadın mı o oyuncakla?
Pembe, kırmızı, sarı hangisinden istersiniz?
Sarı olsun.
Peki sarıdan gelelim. Sarı çok çünkü. Ne gelir? Dilerim iyi bir soruyla başlarız. Bu hafta sonu herkes soru göndermiş bize ve biz açıyoruz. Zonguldak'tan Sevtap Gümüş sormuş. İyi ki vermişim dediğim bir şey var mı?
Oo. Evet Ebru'cum, bu da bakalım nasıl yanıt vereceğim bir soru olacak diye merak ediyorum.
Vallahi çok zor bir soru. <laughs> Böyle iyi ki vermişim dediğim.
Verdim kurtuldum.
Ya aman iyi ki iyi ki vermişim dediğim.
Ya eskiler ne bileyim eski bir elbise olmaz.
Ee, Vallahi yani e, şey böyle eski eşyaları vermek tabii insanı çok ferahlatan e, bir şey oluyor.
Eve de bereket getirir derler.
Ee, evet.
Anladım ya.
Ay bilemedim ya birden.
En öndeki defansın kafasına atıyor, ayağına atıyor. Yani bir belli bölge ya, şu bölgeyi, şu bölgeye vuracağım dersin, oraya vurursun. Ya o bölgeye atamıyor ya.
Abi.
E şimdi o zaman sen kanat akını olsa bile o bölgeye atamıyorsan yahut da o iki tane ortadaki hakikaten fizikleri güçlü.
Evet.
Ki Nobre Fenerbahçe'de kaç iki sene izledik. O adamın o şeylerinden istifade edin yani.
<laughs> Artık programı bitirme zamanının geldiği anlaşılıyor. Saat dörde
Ortaya alıyor, kanat yok. Kanat alıyor, orta yok.
Futbolla ilgili misiniz?
İlgiliyim.
Hangi takım tutuyorsunuz?
Fenerbahçeli.
Fenerbahçe. Nasıl buluyorsunuz? Şike mike, takım sana.
Vallahi işte biz şike şike, şike şampiyon olduk. Şimdi şike şike de lideriz.
<laughs> Bu yılda yine şike şike <laughs> şampiyon.
Bir yılını ben yapayım, ne yapayım ya.
Pampişlerin başı sen sen. Ee, üçü kim?
Ne kim?
Üçü.
Söyle. Dur
Burayı Allah'tan bant çekiyorum.
Allah'tan bant çek. Kim? Başı sen sen sonu kim?
Ne dedim ben ya?
Sonu kim?
Ne kim?
İki. Evet evet evet. Son bölüm mü? Daha yeni başlamıştı ama.
Toplu taşımaya beş kuruşluk zam. Türkiye Sesver nokta com'da da Fenasik Kerim. Ee, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya. Ayıptır arkadaşım. Ayıptır. Ayıp. Terbiyesiz herif. Ya biz burada milyonlara sesleniyoruz. Canlı yayındayız ya. Hazırlıksız yakalanıyoruz diye bizim pundumuzu bulmayın. Gözünü seveyim. Şu mübarek Ramazan sabahı yapmayın ya. Ayıptır ya.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey
Ee, şimdi baktığım zaman yani hiçbir değişiklik yok.
Olmaz olur mu?
Nedir? Ay, yok hayır, gerçekten yok.
Ya. Olmaz olur mu? O kadar sene geçiyor. Sadece güzel yaşlanıyorum belki de.
Mutlaka bir sırrı vardır.
Güzel yaşlanıyorum. İyi yaşlanıyorum. Çünkü estetik, botoks, götoks. Ben ona hep öyle diyorum. Arkadaş arasında çok özür dilerim.
Şu anda kaç yaşındasın?
Yapıyordum. otuz iki.
E nasıl ya? otuz iki nedir? Baya baya gözün toprağa bakıyor hakikaten. Allah rahmet eylesin. Nedir ya otuz iki?
Ya bana göre otuz iki iyi bir yaş ya yani.
Hayır nasıl iyi bir yaş? Yani yaşlı bir yaş mı?
E artık belli bir şeyleri yaşamış bir yaş. Yani ve ben en güzel zamanlarımı da yatarak geçirdim zaten. Yani son
Ne demek istiyorsun?
hasta geçirdim yani. Mesela e, belki o beş senede çok daha başarılı işler yapıp daha kendimi gösterebileceğim projeler yapabilirdim ama maalesef yani evet, hasta geçirdim.
Hasta geçirdin yani. Ben en güzel zamanlarımı yatarak geçirdim.
O orasına eminim.
Sen en güzel zamanlarını hasta geçirdin.
Ben hasta geçirdim. Tamam, doğru. Türk dili gerçekten lastikli bir dil. Nereye çeksen oraya gidiyor.
Hayır, sevişmenin adı yatmak. Yani yatarak geçirdim deyince.
Evet.